Öğrenelim.
Şimdi tabii bir defa Türkiye Futbol Federasyonu kararını verdi. Bir defa yabancı sözleşme sıralaması herhangi bir değişiklik yapmadık. on dört tane yine yapabilirler. Ama sahada on dört futbolcumuz oynayacak yabancı. Geriye kalan altı futbolcu isterse kulübede bulundurabilir. Bir takımda herhalde üç tane de Türk futbolcularının oynama hakkının olduğunu düşünerek bu kararı verdik. Tabii kulüplerimizin birçoğu bu kararı nedendir itiraz ettiklerini anlamış değilim. Çünkü geçen yıl, yani bu iki bin on dokuz iki bin yirmide oynanan bütün maçlarda ilk on birlerde çıkan yabancı sayıların ortalaması yedi nokta elli iki. Bizim rakamımız sekiz. Neden bu yedi elli iki rakamı varken biz sekiz demişken bu itirazlarının neden olduğunu anlamış değilim.
Evet, tabii bu yabancı kuralı hikayesi yıllar yılı Türk futbolunun en büyük e, problemlerinden bir tanesi. Aslında problem olmayan ama problemmiş gibi e, gözüken problemlerinden bir tanesi, öyle diyebiliriz. E, yani bu işte hep verilen bir örnek var ya, on dört yabancı kuralı mı yoksa on dört yerli kuralı mı? Yani sonuçta e, iyi oynayan oyuncu oynar mantığı e, herkes için ağır basıyor. E, yani tabii ben sürekli olarak bu kuralın değiştirilmesinin anlamsız olduğunu düşünüyorum. Yani çünkü uzun va- aslında uzun vadeye yayılıyor bu. İşte önce ilk sene şu kadar, sonraki sene bu kadar, sonraki bu sene bu kadar diyorsunuz. E, bu süre geçiyor mesela üç dört sene geçiyor. Ondan sonra hop bir daha kural değişiyor. E, bu sefer diyorlar ki sınırsız veya işte sayı şu kadar oluyor. Yani burada gerçekten inanılmaz bir e, sirkülasyon söz konusu ve bu sirkülasyondan dolayı da ben kulüplerin çok yıprandığını ve zarar gördüğünü e, düşünüyorum. Kendileri de öyle düşünüyor. Zaten itiraz ettiler. E, dokuz on kulüp tahkim kuruluna başvurdu bildiğiniz üzere ama bununla ilgili herhangi bir reaksiyon e, geri gelmedi.
Bu federasyonun aldığı karar <clears throat> aslında benim merak ettiğim şu. Bu kararı kim aldı mesela?
Futbol Federasyonu'na bizi temsil eden arkadaşlarımız gittiği zaman bizim gönderdiğimiz dilekçe çok açık. İsterse Sayın Başkan kendisi paylaşır.
Yani bunu koyarak genç oyuncuların yetişeceğini mi zannediyorlar acaba?
E, yani tahkim bununla ilgili e, federasyonun e, kararını sabit tuttu. E, şimdi bunun çok yakın örnekleri var. Yani ne gibi? Yerli oyuncuların e, pazar olarak piyasasının artması, E, onların daha içeride kalmasına e, ve yurt dışına gitmemesine sebep oluyor. Çünkü parametreler açısından burada daha fazla e, para kazanma şansına sahip oluyorsunuz mecburiyetten dolayı. E, şimdi oyuncu anlamında baktığında yerli oyuncular için çok avantajlı bir kural. Ama neye göre avantajlı? E, para kazanmak isteyene. Yani hepsi para kazanmak istiyor ama bazı oyuncular da vizyonlu oluyor. Daha kendini geliştirme adına işte en yakın e, örnekler Çağlar, Merih, işte Cengiz, diğer Kaan Ayhan. Bazıları tabii altyapı menşesi biraz daha yurt dışı odaklı olsa da e, yine gidip orada oynamak istiyorlar ve kendilerini geliştirme fırsatı buluyorlar ki gerçekten de geliştiklerini görüyoruz ve milli takıma da bunun sirayet ettiğini görüyoruz. Ya ben yabancı kuralının e, gerçekten çok gereksiz bir şekilde abartıldığını ve gündemde tutulduğunu düşünüyorum. E, sürekli bir tartışma, sürekli bir memnuniyetsizlik e, ve e, yabancı kuralının biraz daha serbest olduğu geçtiğimiz dönemde bu uygulamanın milli takımlar düzeyinde de bizi ne kadar e, yukarı çıkarttığı çok aşikar. Ya burada benim anlamadığım konu şu. E, yabancı kuralın, kuralına karşı olan herkesin bir argümanı var. Yani işte mesela verilerle geliyor. Diyor ki hocam bu kadar e, oyuncu çıkmış, şu kadar altyapıdan yetişmiş, işte bu kadarı yurt dışına gitmişti. Ozanlar, Cengizler vesaireler bir sürü örneği var. İşte milli takıma lejyonerler üzerinden bu kadar katkısı olmuş. Hani milli takımın yapıları, dinamikleri açısından. Ee, işte ya şey konusunda ben de katılıyorum. Yani yabancı e, oyunculara verilen paralar konusunda ben de katılıyorum ama yani o zaman bir sınır getirirsin. Yine bu benzer bir hikaye var işte otuz iki yaş üstü e, milli bilmem ne falan filan diye bir sürü hikayeler var. Yani inanın ben artık bu kuralları okumuyorum çünkü sürekli değiştiği için e, kafamı oraya yormak istemiyorum. O yüzden şu anda gerçekten bana sorarsan kural ne oldu diye en son şeklini gerçekten bilmiyorum. Ve yani çok da e, kullanmayacağım sürece de merak etmiyorum. Çünkü çok değişiyor ve e, sürekli bununla ilgili ben kafamı meşgul etmek istemiyorum. Şu anda kuralın nicelikleri ne durumda bilmiyorum yani ama e, yani madem para söz konusu, madem altyapı hikayesi söz konusu, hani oraya verilen para altyapıya aktarılsın mantığı söz konusu ki bununla ilgili bir karşı argüman da yok. Yani Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nın en büyük getirdiği karşı argüman, biz bir araştırma yaptık, ortalama sekiz yabancı kullanıyor zaten takımlar, neyin itirazını yapıyorlar dedi.
Artı kelimesini, artı eksi nedir? Artı eksiği de ben çok anlam veremiyorum.
Yani okey ama yani hani sekiz, ortalama sekiz takım kullanılıyor diye e, bunun bir şeyi yok yani. Hani karşı argüman da çok zayıf. O yüzden e, sınırlandırılmalı.
Yani yabancı sınırının aslında e, ülke futbolunda çok bir şey değiştirip değiştirmeyeceğinden çok emin değilim. Farklı görüşler var bu konuda. Biliyorum. Ben e, şu noktadayım. Evet, oyuncu yetiştirmemiz lazım. Oyuncu yetiştirmeliyiz ama bunu yabancı sınırıyla yaptığımızda oyuncu yetiştirmek yerine otuz üstü ya da çok tecrübeli e, artık hani doksan dakika her maç görev yapamayacak oyunculara, e, milli yerli oyunculara daha çok e, Para vermek durumunda kalıyor kulüplerimiz ve bu da çok büyük bir aslında altyapıya yatırım anlamına gelmiyor. O yüzden bu iş sınırlandırmadan ziyade en başta eğitimle başlaması lazım. Ee, biraz sabırlı olmamız lazım. Sınırlandırma bu işleri çözebilir mi? Bence çözemez. Daha önce de çözemedi. O yüzden e, bununla altyapıya yatırımın artacağını çok düşünmüyorum. Şu anki hamlelerde aslında bunu gösteriyor. İşte şu anki konuşulan, sezon biter bitmez konuşulan isimlerin de aslında yaşlarına bakacak olursak, tecrübelerine bakacak olursak aslında çok da fazla altyapıdan oyuncu çıkarmak değil de e, yetişmiş tecrübeli oyuncuları transfer etme e, politikasına dönmüş durumda. Umarım bu değişir. Gerçekten altyapıya ihtiyacımız var. Özellikle kulüplerin e, bu son dönemde yaşadığı mali problemler düşünülecek olursa e, mecbur kalacağız aslında altyapıdan oyuncu yetiştirmeye. Ama bunun oyuncu sınırıyla bir alakası olduğunu düşünmüyorum. Bizim genel olarak e, futboldaki algımızı değiştirmemiz lazım diye düşünüyorum.
E, yani şöyle bir karşı argüman da tam olmadığı için yabancı kuralını keşke değiştirirken sınırlamadan daha çok yabancı getirilecek yabancıların kaliteleriyle ilgili yaş skalası veya milli olma durumu veya bir parametre de, yani maaş parametresi bile getirebilirdiniz. Yani o tarzda bir e, düzenlemeyle hem rekabeti art-, arttırırdınız hem de e, yerli oyuncunun da dışarı gidip kendini geliştirme adına onu bir şevk etmiş, e, motivasyonunu yükseltmiş, motive etmiş olurdunuz. Yani bu anlamda yeni yabancı kuralının da eski yabancı kuralının da değiştirecek. Bundan sonra yine değiştirecek. Yani beş sene altı sene sonra yine değiştirecek. Yine bunları konuşuyor olacak veya artık olmayacağız, bilmiyorum bunu da. Ee, ama yani kısa vadede veya uzun vadede bize hiç katacağı hiçbir şey yok. Benim görüşüm bu. Yani ne rekabet olacak, ne e, yabancı kalitesi artacak, ne de yerli kalitesi artacak. Yani yerli kalitesi bir kere kesin artmayacak da e, gelen yabancı kalitesi de artmayacak. Yani ben yine bu kuralın beş altı sene sonra değişen federasyonla beraber, değişen e, bir takım çarklarla beraber değişeceğini düşünüyorum. E, bununla ilgili uzun vadede ve kısa vadede düşüncem budur.
Yani yabancı sınırının mevcut düzenlemesine ben de karşıyım çünkü on dört yabancı, on dört yerli sisteminin ülkenin milli olmaya aday ve yerli oyuncu, Türk oyuncularının gelişimi üzerine ne kadar faydalı olduğunu gördük. Gelecek yabancı oyunculara rekabet zorunluluğu ve ülkedeki oyuncuların, genç oyuncuların yurt dışına gitme konusundaki gelişimi, bu bakış açılarının değiştiğini görmek bize, ülkemize çok pozitif yansıdı. Milli takımımızın geldiği nokta iki yılda ortada. Avrupa'nın beş büyük liginde oynayan oyuncularımızın artan sayısı ortada. Yabancı oyuncu sayısı kısıtlaması geldiği an, bu sayı düştüğü an oyuncular için kendilerini bir üst level'da geliştirme zorunluluğu ortadan kalkıyor. Biraz daha içgüdüsel olarak kolaya yönleniyorlar. Bu da yerel kalmalarına neden oluyor Türk oyuncularının. Yerel kaldıkları için de e, gelişme seviyeleri azalıyor. Bunu geçmişte gördük. Milli takımımızın bugün e, bu kadar kolay Avrupa Şampiyonası bileti almasında tamamen yurt dışında özellikle beş büyük ligde istikrarlı bir şekilde antrenman yapan, istikrarlı bir şekilde forma giymeye başlayan oyuncuların büyük katkısı var. E, o yüzden ülkede herkes e, kaliteli futbolun peşindeyse herhangi bir kısıtlama, herhangi bir kuralın e, getirilmesi bence yanlış. Bu kuralı getiren ülkelerin yerel e, organizasyonlarının geliştiğini görmedik. Milli takım seviyesinde e, başarılarının arttığını görmedik. İyi olan oyuncu elbette bir şekilde formayı e, hak ediyor. Ama Türkiye'de bulamıyorsa o formayı gidiyor yurt dışında buluyor ve bu bizim uluslararası arenaya entegre olmamızı daha da kolaylaştırıyor. Bu açıdan ben yabancı kısıtlamasına karşıyım.